Benim için yılbaşı mandalinadır.
Tabii. Full jartiyerliği. Buyursun.
Görünce ben ulan bir şey mi oldu diye hep tıklıyorum.
Ha
Evet ben de.
Hep de escort çıkıyor ya.
evet evet. Evet.
Bu sene sadece yılbaşına girmeyeceksin.
Evet. Azdım.
İğrenç adam, kalk bu masadan.
Azdım orada.
Bugün niye böylesin, hayatımın anlamı?
Beni çırılçıplak duşa sokup buz gibi suda yıkadılar abi.
Oo.
Bizi de sikmesinler oğlum. <laughs>
O zaman iyi ki de yok yok.
O yanlış.
10. Ne?
Bitti bitti. Tamam, hoş geldiniz.
Bitti.
Ho
3 2 1.
Noel Baba da burada.
ho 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 ho.
Oho! Aman koyayım.
Oo.
Noel Babam ya.
Helal olsun kardeşim. Dünyanın en
Ho.
Gerçekten.
seksi Noel babası.
Gel bakalım kucağıma öğrencim.
Hadi bakalım.
O.
Aa, geleyim mi?
He, yaramazlık yaptın mı bu sene?
Aa, yaptım çılgın şey seni falan.
Ya, yanlış liste.
<laughs> Bir dakika, bu kostüm sende niye var lan?
Yanlış liste.
Padişahı sorgulamadım bu kadar.
Evet, padişah sorguladım.
Evet.
Onu da gayet sorguladık
Niye
Bu niye var?
orada.
kokuyor dedim bir de.
Evet, kokuyor dedim bir de.
Ve ne koktuğunu da söylemedim.
Evet ve söylemedim.
Evet.
Ne var? Niye var abi?
Yani yayında Noel Baba oluyorum. Böyle olunca da Noel dayı oluyorum.
Yayın dışı.
<laughs>
Ama
Aa, kürk.
Bu daha bizden.
çok benziyor Noel dayı ya.
<laughs>
Ha?
Ben bu tabii bütün yayın böyle duramam. Allahu
Aa, çok erken çıkardın.
Niye?
<laughs> Arkadaşlar yeni yılınız kutlu olsun. Tam yılbaşına denk getiriyoruz bölümü.
Evet.
Değil mi?
Öyle mi?
Yani zaten kendisi denk geliyor.
Orhun Beyciğim nasıl geçti 2023 yılınız?
Ses çıkartırım genellikle.
2020'ler korkunç geldi başımıza.
2010'lar da daha iyi değildi.
İyiydi be.
Yani 2000'ler desen Allah bin belasını versin. 90'lar en geride bildiğim, onlar da.
Sen hiç mi yaşamadın be adam? İyiydi ya o zaman.
En sonunda şey diyecek.
Oğlum.
Doğduğum güne lanet olsun. Allah kahretsin.
Hayır, daha net bir şey söyleyeyim.
Ha.
Şu sene ne güzel bir seneydi ya dediğim bir sene var mı?
Var.
Ha ben de onu diyecektim.
2010.
Ne o? 2010 ne o?
2011 falan. Üniversiteye girmiştim. Güzeldi.
Sonisfer falan.
Daha siyasi olarak bu kadar endişeli bir baskın yönetim yoktu. Yani
Valla ben...
Daha rahat oldu.
ekonomi kötü değildi. 1,5 liraydı dolar.
Gerçi evet ya, bak bizim üniversite dönemi bizim herhalde en böyle okey olabildiğimiz dönemdi.
Evet evet. Ya eğlenebiliyorduk falan.
Benim de kafamda evet, böyle Taksim'e gidip keyifli bir zaman geçirebiliyordum.
Evet, sokakta o kadar da şey değildi falan.
Abi peki.
Demiyorum.
Ya az önce şöyle bir şey dedi. <laughs> Yani en saçma.
Sen niye içeride söylediklerini burada söylüyorsun ben?
<laughs> Dedi ki bir yılbaşı denk gelse de yaza. Bak bak böyle dedi. Yaza denk gelse de ev kiralasak diyor.
Hayır. Yaza denk gelseydi dedim. Ben havuzlu ya denk gelseydi be Allah'ın
Yılbaşı.
Abi <laughs>
kürdü be. Denk gelseydi havuzlu villa tutardım. Partilerdik dedim.
Abi güney yarımküreye inelim.
evet, seni gönderelim Arjantin'e.
Ya ucuz oğlum bunlar. Airbnb'de 2000 lira 3000 lira ya.
Vallahi getirin şu yılbaşını artık Temmuz'a ya.
Artık bıktık ya, bu ne?
Allah Allah git.
Kuzey Küre'de kaç yıldır buradayız.
Yaşamayı bilmiyor bunlar Meryem ya.
Kuzey Kore mi?
Kuzey hayır. Küre küre. Niye faşist ortama soktun bizi?
Yeni yıla giriyoruz.
Girdim.
Ben şunu öğrenmek istiyorum.
Kimi öpeceksin?
Hayır.
Tamam.
Ne yapıyorsun yılbaşında?
Yeni yılda ne yapıyorsunuz öncelikle?
Kırmızı don giyiyorum öncelikle.
Ha, aynen.
Yani yeni yılda nasıl gireceksiniz?
Ben en son çok seneler önce dışarıda geçirdim. Ben yıllardır hep evdeyim. Çünkü bu meşhur Taksim tacizlerinden sonra İstanbul'da dışarıda
Yeni yılda dışarı çıkan delidir.
Ben de katılıyorum.
delidir gibi geliyor.
Daha başka bir şey söyleyecektim.
Çok
Delidir. Delidir.
bildiğim bir mekan olması lazım.
Hayır.
Eve hemen yakın olacak falan.
Ha mesela yok şey olabilir. Biz bir kere 2 sene önce ben normalde katılıyorum.
Dışarıda şey yapmaya. Arkadaşın şeydi, sahip olduğu mekan kapattı.
Hı.
Ya o başka bir şey. Yani.
Hani ama Nişantaşı'nda yine yani.
Hı.
Peki evde var mı bir kutlama ritüeliniz? Hani bir rakımı açarım veya atıyorum mandalinamı.
Tabii.
Benim için yılbaşı mandalinadır.
Tabii.
Ha.
Mandalina mıdır senin için?
Evet.
O yüzden içeride
Tombala'da var mı?
Mandalina olmayan
mandalina yemedim. Hı.
Tombala'da o
yılbaşına yılbaşı demem.
Sen baba olmanı istemiyorsun.
derece. Sen olmuş geçmiş dedi.
Olmuşsun yani.
Yani şey sofrasının muhabbeti geçer ama özellikle içinde şu olacaktır, bu olacaktır falan gibi değil.
Yemesem de süslü bir sofra be.
Ya tabii evet. Ya onu hazırlaması da mesela öğlenden başlarsın, mezeler önce hazırlanır işte.
Güzel bir giyimle. Hı.
Kırmızı don giyiyor musun?
Yani istersen giyerim biri.
Kırmızı don.
<laughs> Tercih.
Kırmızı don. Ben normal alırken kırmızı almıyorsun. Yani bunun için özel alman gereken bir şey olduğu için ben de hiç giymedim. Ama mesela hani şey olsaydı.
Var bende var ama.
Yani genelde
Niye?
Var ne hediye geldi.
Peki Noel'li mi?
Ha yok.
Ha.
ama
Dümdüz kırmızı.
Bir şekli var ama tam hatırlamıyorum ne olduğunu. Böyle küçük bir şey var galiba böyle duruyor.
Küçük bir şey var o.
hayır onu biliyoruz
Küçük bir şey büyük
Bir şey var.
zaten.
bir şeyi taşıyor böyle.
<laughs> Boxer'da ne var falan değil mi?
<laughs> Harun Bey yapıyorsunuz yine şakaları.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Neyse.
Ben Noel'de yılbaşında çalışıyorum. Noel dedim, linç yememek için neredeyse hemen düzelttim.
Siz ruh hastasısınız Turgut Bey.
Ben çalışıyorum.
Size müdahale etmemiz lazım artık.
Intervention yapın bana.
Evet.
Intervention yapalım size.
Ben ama yapamam işte, sıkıntı o.
Ben bir kere yılbaşı yayını yaptım.
<laughs>
Abi yani tamam güzel bir şey seyircilerin için. Belki yine yaparım ama yani arada bir kere de.
Ben rakı açıyorum. Mezelerimi alıyorum.
Hı hı.
Ve dans ederek, Victoria's Secret izleyerek
Mesela tamam güzel ödür zaten.
O da o gitti ya, çok üzüldüm ben.
Dansözdür bilmem nedir.
yeniden başlıyorum.
Ha, süper.
Hı hı başlayacak. Diyelim ki toplandık biz hani böyle bütün arkadaşlar, ortak arkadaşlarımız çok.
Tamam.
Seni de çağırdık, gelmeyeceğim mi?
Ben senin evine gelmeyeceğim Eren.
Benim eve gelmeyeceğim.
Ben Beylikdüzü'ne gelmeyeceğim.
<laughs>
Kadıköy'de yapıyorum.
Hani belki ilk programda sorsan gelirdi ama gitgide işkillenmeye başladı. Gelmeyecek.
Televizyonu ne
<laughs>